T R iki bin yirmi dört on sekiz bin yüz doksan yedi. Yine böyle güzel bir yavrumuz. Yani bu kuşumuzun da yine babası yüzde yüz Gaby ve Blue Ejder'in kızıyla eşlemiştik. Annesi de yüzde yüz Gaby. Anne de Gaby, baba da Gaby. Yani bu kuşun anne babasının da iki tarafı şampiyonla dolu. Yani annesinden de babasından da birçok şampiyon kuş çıkmış durumda. Yani o yüzden de bu eşlemeyi yaptık. Yani gördüğümüz gibi de ilk ağız yavru gayet güzel. Bu babasının rengini vermiş. Diğer kardeşi de annesinin renginde düz mavi. Yani ihale bitene kadar tam uçma kıvamına gelir. İşte uçurabilir, damızlık yapabilir veya ortak kümese de gönderilebilir bir yavru. Hayırlı uğurlu olsun.